Erken yaştaki diz kireçlenmesinin ana nedeni e, diz eklemini ortaya çıkar, yapılan, yani diz ekleminin yapısındaki kemiklerden birinin e, kırığı ve o kırığın iyileşmesi sonrasında ortaya çıkıyor. En e, erken yaşta, yirmili yaşlarda, on beş yaşta, hangi yaşta kırıldıysa. Onun dışında olan, yani sekonder dediğimiz normal kireçlenme e, yaşlanma süreciyle birlikte, biraz tabii genetik yatkınlıkta, yani ailenizde varsa sizde olma olasılığı da daha fazla. İşte biraz kilonuz normalin üstündeyse, geçmiş altyapınızda hiçbir spor yapmıyorsanız, bacak kaslarınız çok zayıfsa ortaya çıkıyor. Dizde kireçlenmenin en bariz semptomu ağrı. Hasta ilk önce bize ilk olarak ağrı şikayetiyle geliyor. Buna şişlik, şişlik, hareketlerde kısıtlılık, E, yolda yürürken işte hani dizlerim tutmuyor, sanki düşecekmiş gibi oluyorum gibi, bir de ses gelmesi, işte bu kıtır kıtır, hasta bunu çok net hisseder. Siz de yakınınızdaki birinin dizde kireçleme olup olmadığını dizinizin dizinin üzerine elinizi koyarak o sesi çok rahat hissedebilirsiniz. En belli başlı belirtileri bunlar. Her diz ağrısı kireçlenme değildir. Her diz ağrısı aslında ağrı bir uyarıdır. Bir şeyin yolunda gitmediğini göstergesidir. Ne zaman diz ağrısı net bir şekilde bize kireçlenmeyi söyler? Örneğin gece uykudan uyandıran ağrı. Oturduğumuz yerden kalkıp yürümeye başlarken olan ağrı. Bunlar en fazla, en net belirtileridir. Dizde kireçlenme tedavisinin öncelikle e, sebebi ortadan kaldırarak olur. E, eğer kiloluysanız işte kilo vermek, bacak kaslarınız e, güçsüzse bacak kaslarınızı güçlendirerek e, ve hareketsiz kalmayarak. Çünkü bütün eklemler, e, bütün insan bedeni hareket etmeye programlanmıştır. E, İnsan bedenini hareket etmekten alıkoyarsanız, hareket ettirmezseniz bu kireçlenme çok daha hızlı olacaktır. Öncelikle E, hareket özgürlüktür diye biliyorsunuz bir slogan var. Mümkün olduğu kadar bütün eklemleri hareketli tutmakta fayda var. Kişinin yaşına, özelliğine, e, cinsiyetine göre bu hareketliliği belirleyip mutlaka hareketli olmakta fayda var.